Koşu Grup makine calaskal imalatçısı olarak iki tonluk calaskal Fatih abiye verdik. Daha önce de Fatih abiye bir tonluk calaskal vermiştik. Fatih abi çok çok teşekkür ederiz.
Elinize kolunuza emeğine sağlık.
Allah razı olsun. Allah razı Allah razı olsun abi.
Elinize kolunuza emeğine sağlık. Allah razı olsun.
Çok sağ ol. Çok çok sağ ol abi.
Eyvallah. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu.
Çok sağ ol. İki tonluk calaskal sökmüş olduğumuz calaskalda şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Bu calaskalı söktük. Bu calaskalı çıkardık. Bunun yerine bunun yerine bunun yerine iki tonluk üç kata üç kapaklı kademeli calaskal taktık. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.